Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Nasıl süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan.
Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
Kucak dolusu sevgiler Atatürk'e gönülden. Bayram geldi coşalım, sevinelim yürekten.
Bayraklar elimizde, koşarız meydanlara. 23 Nisan şiirleri armağandır atama. Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar bütün 23 Nisan. Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Şanlı bayrağımızı donatalım dört yana. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı.
Canım çocuklarım, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere armağan etmiş olduğu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum ve çok özledim. Allah'a emanet olun, evde kalın.
Sevgili öğrencilerim, Ulu Önder Atatürk'ün sizlere armağan etmiş olduğu Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlarım. Sağlıcakla kalın, evde kalın.